Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam edelim. Diğer bakmadığımız bütün objelerimiz vardı. Onlara bir bakalım şöyle sıradan. Burada ürettiğim ProBuilder'la ürettiğim kübüm var. Hemen New Shape deyip burada bir tane kon üretebiliyorum. Şöyle. Yüksekliğini belirleyebiliyorum. Bakın burada ayarları var. Smooth olsun mu olmasın mı diye seçebiliyorum. Mesela smooth olmasın dersem köşeleri daha bir keskin oluyor. Hatta şuradan şöyle bakarsam smooth'luğu açayım. Bakın artık köşeleri biraz daha smooth oluyor. Buradan köşe sayısını belirleyebiliyorum. Kaç köşe olacak diye. Bakın ben köşe sayısını arttırdıkça üçgenlerim artıyor. Bu da tabii çok optimize olmuyor. Çok fazla köşe sayısı kullanmak iyi değil. Azaltıyorum. Bakın köşe sayısını. En az 3 köşeli olabiliyor. Şöyle arttırabiliyorum. Aynı zamanda burada ProBuilder'ın script'in üzerinde de bu değişikliği yapabiliyorum. Bakın buradan arttırdığımda da burada artıp azaldığını görebiliyoruz. Bir sonraki özelliğim benim kapı. Şöyle kapı ya da tünel üretebiliyorum. Bakın seçtiğim gibi benim için bir tane kapı üretiyor. Bunun yine üçgen sayısını arttırıp azaltabiliyorum. Şöyle yapacağım. Tam anlamıyla birleşecek mi, birleşmeyecek mi? Bunu ayarlayabiliyorum. Bakın şöyle yaparsam bir küp haline geliyor. Bakın end caps yaptığımda bitişlerine herhangi bir mesh yükleyip yüklemeyeceğini soruyor. Mesela ben bunu yerde tutacaksam, tünelse bu. Zemin kısmı yerdeyse end cap'ları açmama gerek yok. Boş boşuna performans kaybı yaşamayacağım. Onları kapatırsam burası renderlanmaz. Açarsam renderlanır. Burada smooth özelliği var. Yine smooth olup olmayacağını seçiyoruz. Burada çok belli olmuyor şu an çünkü kare sayısını çok arttırdığım için. Şöyle bunu azaltırsam birazcık daha. Smooth'luğu açarsam biraz yapmaya çalışıyor ama şöyle bir tekrar bakalım. Şuradaki köşe sayısını görebiliyorsunuz. Bariz belirgin hale geliyor. Şöyle yaparsam biraz smooth yapmaya çalışıyor.
Şöyle diğer bir objemize bakalım. Şuradan silindir üretebiliyoruz. Şöyle. Yine bunların da köşe sayısını arttırabiliyoruz. Azaltabiliyoruz. Burada yükseklik olarak iki parça haline getirebiliyorum mesela bunu. 3 parçaya geldi. 3'e bölüyor. Ortadan 2'ye böldü ve 3 parça haline geldi. Bunları neden yaptığımızı daha sonra da inceleyeceğiz zaten. Bunun üzerine manipülasyon uygularken. Ancak böyle bölebildiğimizi bilelim. Şu an köşe sayısını arttırıyorum. Azaltıyorum. Bakın. Şöyle. Hop. Şu an bir kapı ürettim. Burada ürettiğim kapının boyuyla oynayabiliyorum. Genişliğiyle oynayabiliyorum. Şöyle karşısından biraz bakayım. Edit Shape dersem bunu düzenlememin edit'i açılıyor. Yanlışlıkla siz de benim gibi kapatırsanız az önceki gibi. Şuradan Edit Shape diyerek açıyorsunuz özelliklerini. Ancak zaten burada ulaşabildiğiniz özelliklerle burada ulaşabildiğiniz özellikler aynı şeyler. Bir sonraki shape'imize geçelim. Şöyle baca oluşturabiliyoruz. Yine bunun köşe sayısını arttırıp azaltabiliyoruz. Bölebiliyoruz. Smoothluğunu açıp kapatabiliyoruz. Buradan bir tane texture üretebiliyoruz. Şöyle bir plane üretebiliyoruz. Bu plane'in de yine sayısını arttırıp azaltabiliyoruz. Bölüm sayısını arttırıp azaltabiliyoruz. Mesela şöyle bir silindir üreteyim. Pardon, şöyle bir küre üreteyim. Bu küremin boyutlarını 1'e 1'e 1 yapacağım. Şimdi bir kıyaslama yapalım. Şöyle ben yaklaşıyorum. Bunun yanına ben Unity'nin kendi küresini üreteceğim. Şöyle yan yana koyduğumda Unity'nin küresi en optimize kürelerden bir tanesi. Bakın üçgen sayısı şöyle yan yana kıyaslarsak biraz daha az. Benim ürettiğim ProBuilder'la ürettiğim üçgenin küre sayısı, kürenin üçgen sayısı daha fazla. Mesela üçgen sayılarıyla oynayabilirim. Şu an bakın şöyle biraz daha yaklaştım.
En optimize olanı 3. Ancak 3'te bile üçgen sayılarının çok fazla olduğunu görüyoruz. Şöyle biraz daha arttırırsam daha bir küre haline geliyor. Hatta wireframe'i kapatayım şöyle. Bakın şu an ikisi de küreye benziyor. Ancak bunun üçgen sayısı çok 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 fazla. Mesela şunu 3'e çevireyim. Şu an bir bakalım. Şu anda yine bunun daha smooth olduğunu görebiliyoruz. Ancak bunun üçgen sayısı buna göre çok daha fazla. Şimdi bir tık indirirsem artık bakın kürelikten çıkmış durumda. Artık köşeleri var. Tam smooth değil. Ve şuradan smooth özelliğini de açıp kapatabiliyorum. Bakın aradaki farkı görebiliyoruz. Burada gördüğünüz her şeyi kullanabilirsiniz. Bunlar Unity'nin ProBuilder özelliğinin, paketinin bize sunduğu direkt hazır objeler. Bir sonraki dersimizde de kendimiz çizmeyi öğrenelim.